Yangına gitti, ölümden döndü. Olay Bursa'da yaşandı. Osman K. kullandığı otomobilin direksiyon hakimiyetini kaybetti. Karşı şeritteki araçla çarpıştı.
Karşıdan süratli geldi, savruldu. Bana vurdu yani.
Osman K. aracın içinde sıkıştı. L P G'li olan araç alev almaya başladı. Çarpıştığı diğer aracın sürücüsü hemen araç içinde sıkışan Osman K'yi çıkardı.
Araç yanmaya başlayınca şahsı ben çıkarttım zaten içeriden.
Olay yerine aracı söndürmek için itfaiye geldi. Ekipler yanan araca müdahale etti. İtfaiyecilerden biri aracın depo bölümünü söndürmeye çalışıyordu. L P G dolu depo alev aldı. Otomobil bir anda parladı. İtfaiye eri alevlerin arasında kaldı. Üniforması alev aldı. Elindeki hortumu fırlattı. Etrafındaki çalışma arkadaşları alev alan itfaiyeciyi söndürdü. İtfaiyeci yanmaktan son anda kurtuldu. Sonra hiçbir tehlike atlatmamış gibi işine kaldığı yerden devam etti. Yanan araç hurdaya döndü. Kullanılamaz hale geldi.